Evet arkadaşlar, merhaba. Bu video gece çekiliyor ama size gündüz ulaşacak. Gofret gitme. Gitme. Kalıyorsun burada. Çünkü bugün ilk sahurumuzu yapıyoruz. Hayırlı Ramazanlar. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin. Kolaylık versin. Biz bugün uyumadık ilk gün. Nuri de uyumadı, ben de uyumadım. Anne oğul e, yalnız başımıza Süheyla olmadan bir iftar yapacağız. Tabii kedimiz ve kuşumuz da bizimle birlikte yapacak. Değil mi oğluşum? Hii, kurban olurum sana ben. Boncuk oğlum. Paşa. Boncuğum. Sen de yiyin mi bizimle? He? Paşanın uykusu geldi. Evet arkadaşlar. Yatmadığım için e, iftar, e, iftar diyorum. Sahur şeylerini hazırlayacağım. Domates, salatalık falan. Çok fazla bir şey yapmayacağım. Çünkü Nurettin de ben de daha bugün ilk günümüz. Yani ne yiyebiliriz onu bile bilmiyoruz. İştahımız da yok kısacası. Ufak bir masa hazırlayacağım. Anne oğul dediğim gibi sahurumuzu yapacağız. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin. İlk günler böyle olur. Sonra sonra bilmiyorum nasıl olur. Nuri'nin sesi geliyor içeriden, duyuyor musunuz? Evet, bunlar bizim biliyorsunuz komşular artık. Gündüz e, Gofret orada yatıyor. Geceleri her ihtimale karşı mutfaktan çıkarıp kapıyı örtüyoruz. Yani ne olur ne olmaz diye. Sonuçta doğası gereği. Yani tamam ikisi iyi anlaşıyorlar ama gece bir anda aklına esip kafesi yere indirir belli olmaz. O yüzden kapatıyoruz. Enerjisi yerinde oğluşumun. Yapışık ikiz gibiyiz bu arada Gofret'le. Hiç ayrılmıyor benim yanımdan. Sözde Nuri'nin kedisi. Ayıcık. Ayıcık. Evet, masayı hazırlayayım. Sizlere bir miktar daha çekeceğim. Nurettin gelince de çekeceğim arkadaşlar. İşte dediğim gibi. İlk günde çok bir şey yenmez. Yani biz de öyle işte bir zeytin falan, bal, mezeler vardı burada. Onlardan koyacağım. Bir şeyler yapacağım. Evet, yumurta pişirdim arkadaşlar. Nurettin seviyor yumurtayı. Yani çok bir şey koymadım. Allah ne verdiyse buna da şükür. Komşumuz da gözleme yapmış, sağ olsun onu verdi. Şimdi onu da yiyeceğiz. Aslında dün vermişti ama biz yemedik, dolaptaydı. Bugün yeriz diye düşünüyorum. Evet, bize yeter. Evet, çaylarımızı da dolduralım. Hatta önce Nurettin'e haber vereyim, ondan sonra çaylarımızı dolduralım. Hala konuşuyor, kulakları tıkalı.
Anne.
Hadi.
Geliyorum. Hemen geliyorum.
Tamam.
Evet, Nurettin'e haber verdik. Süheyla olsaydı güzelce bağırarak giderdi odasına. Geldi arama şimdi. Hem çekip hem dolduramıyorum. Çay da yapmadım. Zaten Nurettin'i tanıyanlar, Nurettin her Ramazan'da karpuz yer biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama kışa geldiği için giderekten Ramazanlar haliyle karpuz yok. Ben de onun yerine birer bardak sallama çay yapıyorum. Bu arada reklam değil. Şeyleri görünüyor markaları. Yani karpuz olmayınca çay içeceğiz birer bardak. Şimdi çay yapsam gece gece kimse içmez kalır. Ben de bu şekilde yaptım. Gofret, sen de oruç tutacak mısın? Hı? Tutabilir misin? Yağ tulumu gibisin. Bir gün aç kalsan bir şey olmaz herhalde. Oyuncak ayıya benzemiyor mu? Gerçekten oyuncak ayıya benzemiyor mu peluş oyuncaklara?
Bu ne?
O benim odaya götürdüğüm su şişesi.
Bu ne?
O da oyuncak ayı. Sen bu tarafa geç. Eğer Nurettin, Ramazan hakkında ne düşünüyorsun? Bu sene ikimiz tutuyoruz Allah nasip ederse.
Karpuz yok, üzücü.
<laughs> Biraz önce ben de o konuyu açtım. Her yıl dedim genelde karpuzla tutuyor Nurettin. Bu defa ilk...
İki, iki.
Geçen sene de öyleydi değil mi? Doğru. Giderekten kışa denk geldiği için böyle oluyor. Evet. Neyse. Döner çevrilir zaman <laughs> tekrar karpuzlu zamana denk gelir.
Oo, tekrar karpuz da gelene kadar ben yaşlanırım.
<laughs> Ama şöyle düşün. Kışın susama derdin olmayacak. O yüzden çok dert etme.
Ya ben genelde aç. Açlık beni yoruyor.
Evet, sen acıkıyorsun, ben susuyorum. Bizim evde genelde Ramazan'da Nurettin'de Süheyla'da kilo alırdı. Bir ben kilo veririm Ramazan'da. Zaten çok kiloluymuşum gibi.
Bu ne?
Yumurta. Aç, başla. Paşa, seni Ramazan boyunca rahatsız edeceğiz. Sen de sevabını alıyorsun. Kötü mü işte?
<laughs>
<laughs> Aşkım diyor ya. Yemek yiyecek herhalde. Oğlum yemek mi yiyeceksin annem sen? Çıkaralım mı seni de? Aslında çıkarsak mı? Gofret gitti mi? Neyse şimdi o sana sataşır.
Sıkıntı yok. Çıksın. Çıkacağım mı?
O yemek yiyecek bizimle. Gofret, Gofret hadi suyunu iç de çık dışarı. Nasıl olsa yemek yemiyorsun sen.
Dün gece suyun dışarı koymuş. Tekmeyi bir koydum suya. Ayağım acıdı.
Oğlum oraya koymak zorundayım. Çünkü kedi gece susar. Ee, kuşun yanında da bırakamam. Gece bir şey gerçek doğası aklına gelip de <laughs> kafes indirmesin yere. O yüzden dışarı atıyorum. Allah'tan kapıyı açamıyor.
Ben de açamıyorum ki.
Kapıyı sakın yarım bırakma. Tam kapat. Çünkü kendiliğinden açılıyor yarım bırakınca.
Tamam.
Sıkı kapat.
Hı.
Paşam.
Tamam.
Süheyla senin gider biliyorsun değil mi? Bak şuna bak, şuna kıyılır mı? Kafes açmak için neler yapıyor. Hadi gofret çabuk iç suyunu.
Adam su içiyor.
Tam suyunu içsin çıksın. Hı. Çık. Aferin, sen akıllı bir bıdıksın. Sen aç, o kendi çıkar. Hı. Tamam, sadece yumurta yiyebilirsin. Ondan da azıcık, tamam mı?
Koş.
Diğerleri sana zararlı. Tamam mı? Salatalık da ye. Evet, Paşa da bizimle birlikte sahur yemeği yiyor. İnşallah arada yanılıp da iftar falan demiyorumdur.
Hı.
Git. Abinle hadi salatalık ye. Hadi.
Gel.
Bal böceği, yakışıklı. Hadi gel. Sıcak sıcak. Hadi bakalım. İn masaya. Ekmek yok, ekmek yok. Bak direkt ekmeğe saldırıyor bak. Yumurta ye biraz. <laughs> Ne yapıyorsun çılgın?
Bir daha aynısını yaparsan.
Tam hata yaptı. Ayakları yandı hata.
Bir daha aynısını yaparsan. Bunu biliyor musun?
Şaşkın.
Tırnaklar uzamış.
Korktu, korktu. Evet, keseceğim, yarın keserim.
Ulan her yerin yumurta göre.
Hiç yapmadığı bir şey yaptı bugün.
Göre. Gel buraya gel. Ha.
Ekmek verme.
Niye?
Ekmek zararlı.
Dolanıyor hayvan. Al lan.
Hayır verme. Kursak mantarı yapıyor. Ekmek çok zararlı. Al önüne.
Hadi bir tadına bak. Baktın mı?
Tam baktı baktı yeter. Yeter, kafasını gömüyor içine resmen. Yapma. Bırak yumurta yesin biraz.
Niye ekmek peşinde hayvan?
Sen ona bakma oğlum, o zararlı şeyleri istiyor küçük çocuk gibi.
Ekmek mi paylaşayım adamla?
<gasps> Paylaşma işte, sorun orada. Onun sağlığı için. Paşa, salatalık ye gel de şuraya. Verme dedim. Sen de ekmeksiz kalırsın.
Gördün değil mi? Senin ekmeğini aldı. Bende de yok kanka. Onda. Bak. Hah. Tatlı korkma. Ekmeğe gidiyor. Lan!
Paşa ne yapıyorsun bugün sen? Al şu ekmeğini, verme. Bir daha çıkarmayacağım seni.
Paylaşmak gel.
Nuri.
<laughs> Nasıl geliyor?
Ya!
La oğlum in şunun üstüne.
Kafayı mı yedin bugün sen? Ne yapıyorsun? Çılgın. Ne yapıyorsun annem sen? Şaşkın mısın? Yerim senin ağzını burnunu. Ağzını burnunu yerim bal böcek.
Seni nasıl öpeyim? Hem öpüp hem çekemem. Abininle yemek ye ama bak şuradan salatalık ye, biber ye. Azıcık yumurtadan yiyebilirsin. Olmaz mı? Evet, sanırım Nuri doydu.
Doydum, yeter bana.
Benim yiyeceğim de o kadar, çayım da soğumuştur. Ben zaten çok az ve yavaş yiyorum. Bizim ilk sahur böyle geçiyor. Umarım sizlerinki güzel geçer. Hah, sonunda aradığını buldu. Paşa her şeyin içine girme bak. Huyun mu bozuldu senin? Nuri o ekmeği sakla yemiyorsan. Paşa bir daha çıkmayacak. <laughs> Al şunu tut.
Bırak yesin.
Al şunu.
Lan nasıl alayım adam ek- <laughs> ortalığı berbat etti. Gel.
Evet, ilk sahurumuz Paşa ile birlikte yumurtanın yenilecek hali kalmadı.
Dur.
Paşa'nın ayakları içine girdi. O ayaklarını da oraya sildi.
Yemek yok.
Ya öyle yanarsın bir sağa bir sola saldırırsan. Oğlum kırk yıllık aç gibi davranırsan öyle olur. Gir yerine hadi. Yürü. Bana mı dedin?
Ne dedi?
Gir yerine. Şşş.
Birazdan tutacağım. Nereye kaçacağım?
Ha, karanlıkta tutulursun. Nereye kaçabilirsin? Evet.
Fiu, fiu. Ne fiu? Gel. Gel şuraya.
Ekmeği yiyemedi ya, hırsını alamadı. Poşete koy, gelecek. Ekmeği gördü.
Bak köpek.
Arkadaşlar, tekrar Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Kolaylık versin. Çalışanlara, özellikle öğrencilere. Evet oğlum, evet. Paşa da bu arada Ramazanınızı kutluyor. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.